Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere biraz ketojenik diyetten bahsetmek istedim. Hem ketojenik diyetten hem de hafifletilmiş ketojenik diyetten bahsetmek istiyorum. Çünkü illa katı bir şekilde ketojenik diyet yapmak zorunda değilsiniz. Ama yine de bilmenizi istediğim şey şu: ketojenik diyet zararlı bir diyet değildir. Biz üniversitede eğitim alırken ya da birçok yerde Dünya Sağlık Örgütü veya Amerikan Diyabet Cemiyeti veya Kalp Cemiyeti gibi birimleri, kurumları takip eden birçok insanın ortak söylediği şey yüksek yağlı beslenmek kalp hastalıklarına, damar hastalıklarına, bir çeşit de dolaşım hastalıklarına sebep olacak diye. Ama aslında bununla ilgili PubMed araştırması yaparsak ciddi anlamda kolesterol yüksekliği ile önce kolesterol yüksekliği ile kalp hastalıkları arasında bir ilişki olmadığını bulabiliriz. Çok çok belirgin bir şekilde bunu görmek mümkün. İkinci olarak ketojenik diyet, evet kolesterolü yükseltir ancak kullandığınız yağın örüntüsünün ne olduğunun çok büyük bir önemi var. Yani literatürde bilimsel çalışmalara bakarsak eğer, ketojenik diyet olabilir, yüksek yağlı diyet olabilir, düşük karbonhidratlı diyet olabilir. Olumsuz etkilerinin olduğunu gösteren çalışmalara dikkatlice bakın. Kullanılan yağlarla ilgili ya bilgi bulamazsınız veya bulursunuz ki şanslıysanız bulursunuz. Bulduğunuz zaman o yağların ve o diyetin, sadece yağların değil o diyetin dünyanın en berbat diyeti olduğunu da görebilirsiniz. Yani yüksek yağlı bir diyet verip ama diyetin yağ örüntüsü, karbonhidrat örüntüsü, hatta vitamin mineral örüntüleri o kadar kötüdür ki sanki problem yüksek yağdan kaynaklanıyormuş gibi de lanse edilir sonuçta. Çünkü bu diyeti yapılırsa hani böyle sonuçlar alınıyor. İnflamasyon artıyor, kalp hastalıkları, karaciğer yağlanması gibi bir sürü sebep, soruna sebep oluyor. Oysa bu çalışmalarda kullanılan yağ ya domuz yağı veya kuyruk yağı gibi e, ağır kötü bir yağ veya ayçiçek yağı, mısır yağı, soya yağı gibi omega altı kaynakları ki diyetinizde omega altı ne kadar az olursa o kadar fayda görürsünüz. Elzem yağ asidi olmasına rağmen omega altı diyette ne kadar az o kadar iyi. Bu konu biraz daha detaylı bir konu çünkü. Bununla birlikte e, kullan o diyetlerde sizler karbonhidrat e, olarak maltodekstrin veya nişasta görürsünüz. Saçmalık. Nişasta veya maltodekstrin artışı diyette zaten özellikle yağ artışıyla birlikte pekiştiğinde kalp hastalıklarına daha fazla sebep olduğu gösterilmekte. Dolayısıyla da karbonhidrat kaynaklarınız sebzeler ve kısmen meyveler olmalı. Bundan başka o diyetlerde vitaminler ve mineraller sentetik olarak verilir. Dolayısıyla da özellikle hayvan çalışmalarında öyle. Dolayısıyla da sizler aslında o diyetlerde tamamen sentetik vitamin, mineral, hiç sebze yok, meyve falan hiç yok. E, protein olarak e, bir kalıp halinde karbonhidrat, yağ, protein karışımı bir diyet. Bu arada protein olarak kazein veriliyor genellikle. Alerjen bir protein. Memeliler için alerjen bir proteindir kazein.
Kazein veriliyor. Bununla birlikte işte maltodekstrin, nişasta türevi veriliyor ve bununla birlikte de domuz yağı ya da ayçiçek mısır yağı gibi saçma yağlar veriliyor. Ve bundan sonra bu diyet çok zararlı bir diyetmiş gibi lanse ediliyor. Ama ketojenik diyet bu değil. Tamam, bu da bir tip ketojenik diyet olabilir. Bu da bir tip e, yüksek yağlı diyet olabilir. Ama bizim anlatmaya çalıştığımız şey o değil. Özellikle fonksiyonel tıp kapsamında veya ketojenik diyetin faydaları nelerdir gibi e, faydaların üzerinde konuşulduğunda anlatmaya çalıştığımız ketojenik diyet ya da yüksek yağlı diyet ya da düşük karbonhidratlı diyet bunlar değil. Nedir? Şöyle ki bir kere diyetinizden sağlıklı, temiz beslenme anlamında, bakın katı olarak söylemiyorum. E, gerçi ketojenik diyet olacaksa katı, yani tahılları bir kuru baklagilleri diyetten çıkarmak zorundasınız. Hiçbir ihtimal yok başka. Yani birazcık tahıl tüketeyim, oradan karbonhidratımı yeterli miktarda almış olayım, öyle bir şey yok. Zaten siz sebze tüketerek ketojenik diyette izin verilebilecek en yüksek seviyedeki karbonhidratı tüketmiş oluyorsunuz ki nişastasız sebzelerle. Bir de nişastalı sebzeler var. Onlar zaten ketojenik diyetin ketojenik olmasının önüne geçer. Yani ketojenik diyeti nişastalı sebze tüketerek yapmak çok mümkün değil. Hani küçücük bir dilim belki ama temelde değil. Dolayısıyla ketojenik diyeti siz eğer sağlıklı yağlardan ve sebzelerden zengin bir şekilde yaparsanız sizin için ketojenik diyet gayet faydalı bir diyete dönüşür. Ketojenik diyette kullanacağınız yağlar en başta zeytinyağı, avokado, hindistan cevizi ürünleri ve bunların yağları, ceviz, fındık, badem ve bunların da elde, elde edilen yağlar ya da e, susam veya da tahin, bunlar mesela. Kabak çekirdeği, ayçiçek çekirdeği de dahil, yağı değil ama sadece çekirdeği dahil. Tuzsuz, kavrulmamış, mümkünse suda beklemiş şekilde tüketirseniz. Bol bol sebze tüketirseniz, pişmiş olabilir, e, çiğ olabilir. Çiğ olursa birçok insanın bu kadar çiğ sebze tüketimine alışık olmadığını biliyorum. O yüzden çeşitli sorunlar yaşanabilir. Pişmiş sebze tüketebilirsiniz. Bu şekilde bu diyeti yapabilirsiniz. Diyetinizin rengarenk sebzelerden oluştuğuna gayret gösterirsiniz. Buna özen gösterirsiniz. Aldığınız protein miktarının dengeli olmasına özen gösterirsiniz. Örneğin e, ortalama olarak söylüyorum, iki yüz gram et bir yumurtaya ortalama bir değer olarak söylüyorum. Bu şekilde beslenirsiniz. Bu sizin hem proteinden yeterli, hem yağdan zengin, hem de karbonhidrattan fakir ve rengarenk ve doğal e, faydalı karbonhidratlardan zengin, e, faydalı karbonhidratlardan zengin ama aslında karbonhidrat içeriği fakir bir diyet e, elde etmiş olursunuz. Bu şekilde beslendiğinizde de hiçbir sağlık sorunu yaşamazsınız. Sadece ketojenik diyete hızlı geçiş, alışılmamış bir beslenme biçimine geçiş, bağırsakların durumu, bu sindirim organlarının komple durumu ve bununla birlikte mikrobiyota dengesinin durumu gibi durumlardan ötürü bir yenilikle karşılaşıldığında vücut bir tepki vermeye başlayabilir. Bu tepkileri bir sonraki videomda anlatacağım size.
Böyle bir durumda siz yaklaşık bir ay, bir buçuk ay kadar çeşitli e, tepkileri yaşayabilirsiniz. Ha, bu arada ben ketojenik diyetin böyle aylarca yapılması taraftarı değilim. Yani mesela örne-, örneğin öncelikle sağlıklı beslenme planına geçebilirsiniz. Bugün onu da konuşacağım. Sağlıklı beslenme planına geçebilirsiniz. Sağlıklı beslenme planından ketojenik diyete geçebilirsiniz. Ketojenik diyet o zaman sizin için daha kolay olur. Ve bence ketojenik diyeti aylarca yapmak da bence doğru değil. Mantıklı da değil. Ketojenik diyeti siz yapın bir ay kadar. Sonra bir ay kadar ara verin. Ne kadar istiyorsanız ara verin daha doğrusu. Daha sonra tekrar ketojenik diyet yapın. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Haftanın dört günü ketojenik diyet yaparsınız. Diğer üç günü ketojenik diyet yapmazsınız. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Neden ketojenik diyeti o kadar uzun süre sık sık yapılmasını istemem? Şundan dolayı. Bir kere nişastalı sebzeler var ve çok faydalılar. Çok iyi antioksidan özellikleri var. Bunlardan mahrum kalmanızı istemem. İkincisi, çok iyi meyveler var. Bunlardan mahrum kalmanızı istemem. Ama normal bir beslenmede tahılları ve kuru baklagilleri diyetten çıkardığınız için hiçbir zaman sağlık sorunu yaşamazsınız. Ha ama diğer taraftan yulaf örneği benim için güzel bir örnektir. Yulaf, e, normalde glutensiz olan, e, beta glukan içeriği olan, yüksek olan hatta ve bununla birlikte lif miktarını artırabilen bir besin. Dolayısıyla da çeşitli bir e, otoimmün hastalığınız, fibromiyalji gibi bir durumunuz ya da bir kanser gibi bir durum yoksa, hatta bazen bu durumlarda da e, bence uzman denetimi gerekiyor burada. Bu durumlarda da yulafı arada bir tüketebilirsiniz. Sadece bir uzman denetimi gerektirdiğini düşünüyorum bu noktada. Öyle rastgele herkes yesin, bir şey olmaz, öyle bir şey değil. Keşke olmaz olsa. Süt ürünleri diyetten ben genellikle çıkarım. Ketojenik diyete süt ürünleri çıkarmak zorunda değilsiniz. Yani sütü çıkarmalısınız, yoğurdu da çıkarın ama peyniri çıkarmak zorunda değilsiniz. Ama eğer bir, e, herhangi bir sağlık sorununun daha iyi çözüme ulaşması için yapıyorsanız öyle bir durumda peynir konusunda da süt ürünleri konusunda da dikkatli olmakta yarar var.